Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu seferki açılışı farklı bir açılış yapıyorum. Böyle kahvaltımı yaparken açılışı yapayım istedim. Bugün kahvaltıda tek başımayım. Ben kahvaltılarımı artık böyle on iki gibi falan yapıyorum. Akşam öğünümü de altı ile yedi arasında yemeye gayret gösteriyorum. O saatten sonra da bir şey yememeye dikkat etmeye çalışıyorum. Bu aralar yediklerime içtiklerime daha önce de söylediğim gibi dikkat etmeye çalışıyorum. Ama bu sefer ciddi bir sıkılıkta dikkat etmeye özen gösteriyorum. Şimdi size kahvaltı tabağımı da göstereceğim neler var. Sonra tekrar sohbet edelim. Patates haşladım. beş dilim peynir koydum. beş tane zeytin, bir tane salam, yarım salatalık ve yarım domates ve çok küçük bir parça da ekmek. Sabahları tüketiyorum, akşamları tüketmemeye özen gösteriyorum. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıma başlamadan önce bu videonun içeriğini sizlere söylemek istedim. Bu videonun içeriği biraz farklı olacak. Bebek mevlidi ve bebek bohçası hazırlığı yaptım. Onları size göstermek istedim. Çok yakın arkadaşım Fatma anne oldu arkadaşlar ve miniğimizin, Yiğit Çınar'ımızın kırkı çıktı. Onun mevlidi var. Oraya gideceğiz. Oradan size videolar çekeceğim. E, gitmeden önce küçük bir bohça hazırladım miniğimize. E, sizlere de fikir olması için çekmek istedim. Şimdi kahvaltımı yapacağım ve sonra bohça hazırlığına geçeceğim ve sizlere de detaylı bir şekilde çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir bohça yapmak istiyorum. Şöyle alıyorum. Size tek tek göstereceğim zaten. Ben normal klasik bohçalardan biraz farklı olsun istediğim için bunu kullanacağım bohça olarak. Arkadaşlar, arkadaşım Fatma bu markayı kullandığı için bu marka bez aldım, iki numara. Şöyle iki paket ıslak mendil şöyle koyuyorum. Şöyle bir battaniyemiz var. Bunu ördürdüm ben. Çok güzel. Böyle yumuşacık.
Burada yelekler var. Bu ablamın hediyesi. Böyle alt üst takım. Ablam Fatma'ya ördü hediye olarak. Onları şöyle katlayıp koyuyorum. Şöyle bir tane tulum aldım. Çok tatlı. Ben böyle çizgili tulumları çok seviyorum. Ömer Alparslan'ı da kullanıyordum. Böyle ilkbaharda falan tam olur. Onu da şöyle katlayıp koyuyorum. Arkadaşlar böyle bir zıbın aldım. Bunu da sonbaharda falan rahatça giyebilir. Biraz büyük aldım o yüzden. Üzerinde de şöyle bir şey yazıyor. Kalbim küçüktür ama sevgim çok büyüktür diye. <laughs> Çok tatlı olacak. Miniğimize çok yakışacak. Onu da katlayıp koyuyorum. Bir tane de böyle iki üç aylığa uygun bir şekilde aldım. Bu havalarda giyebilir rahatça. Uzun kolların altına. Böyle bir mama önlüğü aldım. Çok şeker. Onu da şöyle koyuyorum. Şöyle iki tane patik. Böyle bir tane çıngıraklı oyuncak aldım. Böyle e, şu anda kırkı çıktı zaten. üç aylık dört aylıkken böyle oyuncaklar çok dikkat çekiyor. Onu da koyuyorum şöyle. Ve böyle bir ayakkabı. Bunu zaten seneye falan ancak giyer. Yani e, kaç numara? yirmi iki yirmi beş numara arası ama yirmi üç numara. Yani çocuktan çocuğa değişir ayağına. Böyle aldım. Ve arkadaşım Fatma'ya şöyle ev ayakkabısı ördürdüm. Ben bunları çok seviyorum. Benim yengem örüyor. Şöyle inşallah belli oluyordur videoda. Çok şık duruyor bunlar evde. Direkt ayakta kalıp alıyor ve çok şık duruyor. Ve arkadaşıma bir tane de böyle yazma koydum. Evde ya da bir yere giderken örtmesi için. Onu da şöyle alıyorum. E, miniğimizin takı hediyesi var. Onu da buraya koyuyorum. Ve güzel. Arkadaşlar şu kenardan şöyle bir santim olacak şekilde kesik atıyorum ki kurdalemi geçirebileyim. Şöyle kurdalemi alıyorum. Makas bulamadım. O yüzden bıçak kullanıyorum. İlk önce bu kısmı kapatacağım. Çünkü biraz kısa geldi.
Şöyle tam kapanıyor zaten. Şöyle bir kurdele yapacağım. Şimdi bu kısmı kapatacağım güzel. Onu bu şekilde büzüştürüyorum. Şuralardan da yapacağım. Güzel bir görsel olmasını istediğim için. Arkadaşlar şu iki ucu birleştireceğim. Onu nasıl birleştirdiğimi size göstereyim. Şu şekilde topladım. Farklı yapacağım çünkü. Bunu da bu şekilde yaparak alttaki diğer ucun etrafına bu şekilde sarıyorum. Şöyle iyice saracağım. Şöyle oldu ve bunu iple güzelce bağlayacağım. Biraz uzun bırakacağım çünkü kurdele yapabilirim ya da başka bir şey. Evet arkadaşlar, böyle minik bir bohça hazırladım. E, hazırlarken sizleri de çekmek istedim. Belki sizlere de fikir olur diye. E, böyle içimden geldi. Küçük bir bohça yaptım. Umarım miniğimi sağlıklı günlerde giyer, arkadaşım da beğenir. Bunu çekmemin amacı tamamen sizlere fikir olmasıydı. E, farklı bir şey yapmak istedim. Sepet mi yapsam diye düşündüm aslında. Sepet genelde yapılıyor. Ben de bu şekilde çanta gibi yaptım. Tam bir çanta gibi oldu doğrusu. Aynen bu şekilde tutup götüreceğim. Şimdi hazırlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biz arkadaşımın evine geldik. Böyle annemle de sizlere selam vereyim istedim. Şimdi yukarı çıkacağız. Oradan da size günü çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda mevlüt okunuyor. Şöyle bir yandan da tütsü yayıyoruz eve. Ee, arkadaşımın her mevlütünde adetleri böyle tütsü yakıyorlar. Nazardan ve kötülükten korunması için.
Evet. Arkadaşım Fatma.
Merhaba.
Zaten önceki videolardan tanıyorsunuz. Bu da yengesi.
Merhaba canım.
<laughs> Merhaba. Evet, size şimdi yemekleri göstermek istiyorum. Burada nohutlu pilav var. Şurada dolmalar var.
Hadi mutfağa girmiyorsun.
Hmm. Burada tavuk var. Tavuklu pilav verilecek. Evet arkadaşlar, burada da ıspanaklı börek var. Fatma, bunları kim yaptı böreği?
Ben ne görümcem yaptım.
Ha, ellerinize sağlık. Şöyle.
Tabaklar hazır.
Evet kardeşim, anne olmak nasıl bir duygu? Duygularını alalım. Kaç günlük oldu bu arada? kırka yeni çıktı.
Bir buçuk aylık oldu.
Evet, maşallah. Rabbim böyle sağlıkla, huzurla büyümeyi nasip etsin.
Ama amin, amin herkesin evladını Rabbim bağışlasın. Uzun ömür versin. Rabbim kimse evladıyla sınamasın. Darısı olmayanların başına ama
Amin. Darısı Çiğdemciğimin başına.
Çiğdem'in başına. Duyguyu anlatmaya gelirse bence anneliğin duygusunun tarifi yok.
Kesinlikle yok.
Yani normalde çocukları sevmeyen bir insan olarak, <laughs> çocuk yapmayacağım diyen bir insan olarak şu an gözün içine bakıyorum.
Çok başka bir şey. Evet.
Uyuduğu zaman uyansa da baksam ağlaması, bir bebeğin ağlaması insana ne kadar güzel geliyor.
Evet, evet.
Ninni gibi ya uyansın da ağlasın diyorum. Rabbim olmayanlara nasip etsin.
Amin, amin.
Bence her insan bunu tatmalı. Her kadın bunu tatmalı.
İnşallah, aynen amin. Özel bir duygu.
La ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İsmi ne?
Yiğit Çınar.
Yiğit Çınar. <clears throat> İlahi ya Rabbi, dünyaya getirmiş olduğun Yiğit Çınar kulunu ömrünü bereketli eyle. Ağzını Kur'an'la eyle. Alnını secdeli eyle. Göğsünü imanlı eyle ya Rabbi. Senin razın ve rızan olacak şekilde yaşamasını nasip müyesser eyle. Vatanına, milletine, annesine, babasına hayırlı bir evlat olarak yetişmesini nasip eyle.
Vereyim misin? Paylaşımcı ol.
Attığı adımda onu muhafaza eyle. Melekler yardımcısı olsun, Kur'an-ı Kerim yoldaşı olsun, Peygamberimiz komşusu olsun, rehberi olsun ya Rabbi ya Rabbel Alemin. Ona hayırlı ve uzun ömür ver ya Rabbi.
Yok be.
Evet arkadaşlar, şu anda tabaklar hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi. Yengeler iş başında. Fatma'nın yengeleri.
Arkadaşlar nazar çıkarıyoruz. Bardak kırıyor. Bismillah. Evet.
E nazar çıkmazsa ve benim bardağım kırıldıysa bana takım alacaksınız. Ben size söylüyorum.
Bu işin